Herkese selamlar. Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız böyle işler, güçler uğraşıp duruyoruz. Köyün güzelliklerini seyrediyoruz. İşlerle uğraşıyoruz. Böyle dünya telaşesi. Günler geçip geçip gidiyor. İnşaatımız gördüğünüz gibi yavaş yavaş devam ediyor. İçini sıvamaya başladılar. İç sıvasını ilk önce iç sıvasını yapıp sonra da dışarısını inşallah. İçerisinin su tesisatı, kalorifer tesisatı, gideri hepsini öyle yaptılar. Onları bitirdiler. Şimdi sıvaya başladı. İçeriden sıvayı yapıyorlar işte. Yapabildiğimiz kadarıyla uğraşıyoruz. Anam şu cevize bak. Üzerinde bir tane, şurada da bir tane, iki tane ceviz var. Bu ceviz güzel bir tane olmuştu. Baktım ben ona da iyiydi. Kabuğu ince. Çok güzeldi. Şurada var bir tane. O kocaman ceviz oldu. Bayağı da yaşı var onun ama ne olduğu belli değil. Bir tane olsa da ağacında nasıl olduğunu öğrensek, iyiyse iyi durur, kötüyse keseriz orada. Boş boşuna niye dursun?
Ben bunu bir tehdit edeyim bakayım. Bak ceviz ağacı. Bu sene vermedim bir şey. Seneye de vermezsen seni kestireceğim artık. Ne yapayım, böyle boş boş duracak mısın burada? Kocaman oldu. Hiçbir tane gözükmüyor bu sene. Seneye de olmazsa sen gidicisin canım. Ona göre. Şu elma da kaç senedir böyle vermiyordu. O da bu sene vermiş biraz. Bakalım nasıl bir elma o da. Abo. Anam. Diken uçlarına bak nasıl da güzel ama dikenlerin içine nasıl girer de toplarsın. Toplaması zor. Kestanelerde de böyle bir hastalık var. Top top bir tuhaf. Mesela bu böyle burada bunlar yetişir, büyürler. Ne güzel kestane olurlar ama hastalık var. Şu güzelliğe bakar mısınız? Nasıl güzel Allah'ım. Yeşil yeşil her yer. Her yer bir yeşil. Köyler sevilmesinde ne yapılsın? Nasıl güzel mübarek. Sevilmez mi buralar? Buraya da fasulye diktim. Bayağı bir oldu ama soğuktan bitemedi bunlar. Soğuktan daha görünmüyorlar. Çok soğuk oldu bu sıra. Yükseklere de kar yağmış. Bahçemi bayağı bir hallettim. Pırasamı diktim. Biraz biber diktim. Buraya da hoca hayvanlar girmesin diye böyle bir şeyler yapmış. Buradan girip şöyle avlunun üzerinden uzanıp da bahçeyi yiyorlar hayvanlar. Bir de şurada bir şey var. Televizyonumuzun anteni, onu şey kafalarıyla oraya buraya şey yapıp yıkıyorlar. Onun için buraya avlu yapmış böyle. Şurası da yolun kenarı, orası oprulmuştu. Orayı da taş dizdiler, düzelttiler. Öyle. Balkon sıvandı. O odanın içi sıvandı şimdi. Sırayla başladık öyle. Yavaş yavaş işte. Olduğu kadar. Buradan ben şimdi kocaman şeyleri koymuş buraya bu.
Bugün hava biraz sıcak, ısındı yani. Bir haftadan fazla oldu. Bir soğuk bir soğuk. Bugün hava esiyor ama öyle soğuk değil. İyi, gayet güzel. Ben şimdi şöyle bir gideyim. Şu köknar da burada bizim komşunun bu. Aha da uçak gidiyor. Sinop uçağı gidiyor. Şöyle. Burada eskiden bir ev vardı küçük böyle. Bu da önündeydi. Çok kocaman oldu, büyüdü, büyüdü. Orası orman gibi oldu. Ev mev eser kalmadı. O evi biz aldık, yukarı ahır yapmıştık. Biz de yıktık şimdi. Kayboldu orası. Kaç yıllıktır kim bilir bu. Buralar çok güzeldi ya. Eskiden nasıl güzeldi buralar. Şuralar çimen. Orada ev vardı, evin önü. Nasıl güzeldi. Şimdi orman her yer. Orman olmuş. Ormanlar dibimize kadar geldi. Ben de şuraları temizlemem lazım. Bahçemin içini otlanmış hep. Ay şurada da kestane var. Bak 3 tane kestane ağacı var. Bunlar büyüyünce bir tanesi bile yetiyor. Büyüyünce de hastalık var işte. Bak bunda yok herhalde. Şunun yaprakları temiz. De şu aşağıkilerde var iki tanesinde. Bu temiz. Bunlar büyüdü mü bir sürü oluyor yani. Bir ağaçtan çok oluyor. Ama hastalık olmuş. Hadi bakalım cevizim. Sen çok tatlısın. Bak iki tane orada var. Bir tane şurada var. Geçen sene de bir tane vermişti. Aferin sana. Sen paçayı kurtardın. Bir de şurada o kirazmış. Burada da olması lazım bir ceviz. Yok, ceviz. Küçücük bir şey orada da var. Onu da temizlemeli de çıkartmalı dışarı. Bunlar da benim bezelyelerim.
Böyle çalı dikemediğim için yerlerde bunlar. Baklalarım, bunları da tohum yapacağım. Aa, yer elması herhalde şunlar. Buralara dikmiştim onlar inşallah. Yer elması. Aa, bitlenmiş. Bunlara kül dökmem lazım. Bu da sardunya. Bunlar da nane.
Çek çek at beni.
Nasıl?
Beni çek çek at. Nasıl?